Hallo Leute, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sonunda dativ yani ismin e hali konusuna Almanca'da giriş yapıyoruz. Bugünkü dersimizde sadece konuya ufak bir giriş yapacağız. Sonraki videolarda ise dativde kullanılan fiilleri ve edatları öğreneceğiz. Dersimize geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Gelecek videolardan haberdar olmanızı istiyorum. Kağıtlar ve kalemler hazırsa dersimize başlıyoruz. Dativ bir isim veya zamirin kime veya neye, yani Almanca'da wem sorusuna karşılık gelir. Sorularına yanıt verdiği hali ifade eder. Wo, nerede sorusu için de d'de anlamına gelir. Normalde dativ Türkçedeki ismin hallerinden e haline karşılık gelmektedir. Ama bazı zamanlarda kullanıldığı edatlara göre wo nerede sorusuna da karşılık verir ve de, da anlamına gelir. Hemen tablomuza bakalım. Belirli artikellerimiz nominatif yani ismin yalın halinde der eril enerji, die dişil enerji, das nötr, die plural çoğul demekti. Bunlar yalın halleriydi. Şimdi dative bakalım. Der artikeli dem'e dönüşmüş. Die artikelimiz der'e dönmüş. Das artikelimiz dem'e dönmüş. Die plural yani çoğul die artikelimiz den'e dönmüş ve kelimemizin sonuna N harfi alıyormuşuz. Bunu örnek cümlelerde birazdan göstereceğim, merak etmeyin. Sadece şunu bilelim. Belirli artikellerde der artikeli dem'e dönüyor. Das artikeli de dem'e dönüyor. Yani bu iki artikelin dativ halleri aynıdır. O yüzden buraya ufak bir yıldız koymak istiyorum. Peki belirsiz artikellerimiz neydi? Aynı aynı bir anlamına gelmekteydi. Bunlar nominatif yalın halde nasıl çekimleniyordu? Der artikeli ein, die artikeli eine, das artikeli ein, die plural çoğul olduğu için yalın hali olmuyordu. O yüzden burada çizgi çekiyorduk. Yani kullanmayacağız. Nominatifde yalın haldeyken ein artikeli dativde einem'e dönüşüyor. Peki bunu aklımıza tutmamız için basit bir kodlama yöntemimiz var. Der artikeli dativde dem'e döndüğü için yine ein kelimesinin sonuna E M harfini getirip einem, dem, einem. Eine artikeli diğer artikelimiz dativde der'e dönüşmüş. O yüzden yine E R harfini ekliyoruz. Eine, eine.
Das artikelimiz dem'e dönüşmüş. Yine sonunda E M harfi var. Ein'dı. Yine E M harfini getiriyoruz. Einem. Ein, einem. Eine, einer. Ein, einem. Bu şekilde telaffuz edilir. Nominatifde olduğu gibi datifde de belirsiz artikeller olmuyor. Çünkü die Plural zaten çoğul bir nesne olduğu için çoğul nesneyi belirsiz artikelle kullanmamız mantıksız. Çünkü zaten belirsiz artikel bir anlamını ifade etmekteydi. Olumsuz artikel kein hiçbir anlamına gelmekteydi. Dativ halinde şu şekilde çekimlenir. Hemen bakalım. Nominatif yalın haldeyken der artikeli kein, die artikeli keine, das artikeli kein, die Plural çoğul olan die keine şeklinde çekimleniyordu. Dativ'de nasıl oluyormuş? Yine aynı şekilde akılda kalmamız için çok basit bir yöntemimiz var. Nasıl dativ'de der dem'e dönüştüyse sondaki E M harfini yine burada alıyoruz. Kein, keinem. Sonra E M harfini getirdik. Keine, diğer artikelimiz der'e dönüşüyordu. Keine, keiner. Yine sonuna E R harfini getirdik. Das artikelimiz dem'e dönüşmüştü. Sonunda E M harfi vardı. Kein, keinem. Sonuna E M harfini getirdik. Yani yukarıdaki ein, einem'de olduğu gibi. Die Plural çoğuldu. Kein olumsuzluk katıyordu. Keine'ydi. Dativ'de den kelimenin sonuna N harfi geliyordu. Keinen, bir de kelimenin sonuna N ekini ekliyoruz. Şimdi konuyu pekiştirmemiz açısından örnek cümlelere bakalım hemen. Das Auto gehört dem Mann. Lütfen benimle birlikte tekrar edin. Das Auto gehört dem Mann. Gehören fiili ait olmak anlamına gelir. İlerleyen videolarda detaylı bir şekilde göstereceğim, merak etmeyin. Birlikte çekimlerini öğreneceğiz. O araba o adama ait. Mann kelimesinin artikeli der Mann'dı. Dativ'de dem'e dönüşüyordu. Dem Mann. Ich helfe meinem Freund. Ich helfe meinem Freund. Freund erkek arkadaş demekti. Artikeli der'ydi. Der artikelimiz dativ'de dem'e dönüşüyordu. Mein benim demekti. Ama dativ'de der artikeli dem'e dönüştüğü için sonundaki E M harfini buraya ekliyoruz. Meinem. Ich schreibe keiner Frau. Ich schreibe keiner Frau. Frau kadın demekti. Artikelimiz die'ydi. Die Frau. Dativ'de die artikelimiz der'e dönüşüyordu. Kein artikelimizin sonunda ne yapıyorduk burada öğrenmiştik. Keine, keine'ye dönüşüyordu. E R harfi geliyordu. Keiner. Ich schreibe keine Frau. Ben hiçbir kadına yazmıyorum. Das Geschenk gehört einem Kind.
Das Kind nominatifden dative geçişte dem'e dönüşüyordu. O yüzden ein bir artikelin sonuna em harfi getirip einem. O hediye bir çocuğa ait. Gehören ait olmak fiiliydi. Ich gebe einem Mann das Buch. Hemen bakıyoruz. Der Mann nominatifden dative geçişte dem'e dönüşüyordu. O yüzden einem oluyordu. Geben vermek fiili. İlerleyen videolarda bu fiili de öğreneceğiz. Birlikte çekimlerine bakacağız. Ben o kitabı bir adama veriyorum. Ich danke meiner Mutter. Mutter anne demekti. Die Mutter. Diğer artikelimiz dative geçişte der'e dönüşüyordu. O yüzden mein benim. Sonra er harfimiz geliyor. Ich danke teşekkür ederim. Benim anneme. Ben anneme teşekkür ediyorum. Ich helfe den Kindern. Helfen fiili yardım etmek anlamına geliyor. Bir sonraki videoda bunun da çekimini birlikte öğreneceğiz. Kinder çocuklar anlamındaydı. Die plural artikeline sahip. Die çoğul artikelimiz datifde den'e dönüşüyordu. Bir de kelimemizin sonuna n harfi alıyordu. Hatta burada da olumsuzda da belirtmiştik bunu. Ben o çocuklara yardım ediyorum anlamına geliyor cümlemiz. Evet arkadaşlar, datif konusuna giriş yaptık bugünkü dersimizde. Aklınıza takılan bir şey olursa lütfen çekinmeden yorumları yazın. Herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda datifde kullanılan fiilleri, bunlarla ilgili örnek cümleleri ve fiillerin çekimlerini öğreneceğiz birlikte. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bis später. Tschüss.